Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Dün Diablo 4'ün Campfire'ı vardı ve Campfire'da sezon 6 hakkında, yani DLC hakkında her şeyi paylaştılar arkadaşlar. Şimdi sizlere ben de kısa ve özet bir şekilde hepsini paylaşacağım. Çok değişiklik var. Kafa karıştırıcı değişiklikler olabilir ama sizlere kısa ve net bir şekilde anlatacağım. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi öncelikle PTR arkadaşlar, 4 ve 11 Eylül arasında PTR geliyor. Sezon 6 PTR'ı ve sezon 6'ını PTR'da deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Şimdi yeni başlayan arkadaşlar çoğu kişi soracak. Abi PTR ne? PTR'ı nasıl yükleriz? PTR nedir? Şimdi öncelikle PTR yeni gelecek sezonun test aşaması, test deneme sunucusu gibi bir şey. Onu öncelikle öyle söyleyeyim. Ve PTR oynayabilmeniz için Battle.net'iniz olması lazım arkadaşlar. Ve Battle.net'iniz varsa burada Play'in üstünde Diablo 4 yazıyor. Şuraya tıkladığınız zaman Public Test Realm yazıyor. Buradan bunu indirerek 4 Eylül'de de sunucu açıldığı zaman direkt PTR'a girebiliyorsunuz arkadaşlar. Herkes girebilir ama Diablo 4'ünüz Battle.net'te ise, eğer Battle.net'te yüklü değilse veya Battle.net'iniz yoksa PTR'a giremezsiniz arkadaşlar. Bunu da parantez içinde söylemiş olayım. Şimdi hızlıca başlayalım. Bu arada kanalıma abone olun. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bunu söyledim mi söylemedim mi bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Böyle unutkanlığım çok olmaya başladı benim. Kusura bakmayın. Şimdi burada niye sistemsel değişiklikleri yapmalıyız? İşte oyunu değiştiriyoruz vesaire, ondan bahsediyorlar. Seviye ayarlamaları var. Arkadaşlar artık karakterimizin max seviyesi 60. seviye. Eskiden 100. seviyeydi, artık 60. seviyeye düşürdüler ve ek 10 beceri puanı veriyorlar bize. Bir de ekstradan paragon seviyeleri kazanmayı, yani 60. seviye olduktan sonra paragon düğümlerini açmak için paragon seviyesi kazanmaya başlayacağız. Onu da söylemiş olalım. Hemen aşağı iniyorum. Burada sağlık, zırh ve temel istatistikler ayarlamaları da güncellemeleri de gelecekmiş. Sadece bunu söylemişler. Bu arada bunun öncelikle şunu söyleyeyim. Lütfen bunun PTR içeriği için bir ön izleme olduğunu ve değişikliğe tabi olduğunu unutmayın. Yani buradaki söyleyeceğim şeylerin hepsi değişebilir arkadaşlar 8 Ekim yaklaşıncaya kadar. Bunu öncelikle söyleyeyim. Geldik aşağıya. Yeni zorluk sistemi. Arkadaşlar 8 çeşit zorluk sistemi olacak artık. Bu zaten bildiğimiz zorluk sistemi. İşte 1 ve 2. dünya burası. Şu 3. dünya, bu da 4. dünya arkadaşlar. Bunu zaten biliyoruz. Hemen şöyle aşağıya indiğimizde ilk, yani 1 ve 2. dünyayı oyuna karakter açarken seçebileceğiz. 3. dünyayı ise uzman seviyesi, yani Diablo 4'ün proluğunu tamamladıktan sonra açılır. Yani muhtemelen bir görev vesaire bir şey olacak. Onu yaptıktan sonra 3. dünyayı açacağız. 4. dünyayı açabilmemiz için de karakter seviyesi 50. seviyeye ulaştığımız zaman açabileceğiz 4. dünyayı. Eskiden bir levelken 4. dünyayı açıyorduk. Şimdi bunu artık böyle yapmışlar. Ya da yine aynı sistem olur ama 50. seviyeye ulaştığınızda açılır diyor. Bunu deneyip göreceğiz arkadaşlar. Geldik diğer zorluklara. 4. dünyayı açtınız. 60 level oldunuz. Ondan sonraki süreçte Torment 1, Torment 2, Torment 3, Torment 4. 4 tane dünya zorluğu geliyor arkadaşlar. Ve bu dünya zorluğu sadece pit için geçerli. Onu söyleyeyim. Bak burada da yazıyor. Burada sadece çukura bağlıdır diyor. Torment zorlukları ilerlemeniz çukura bağlıdır diyor. Yani sadece pite bağlı arkadaşlar. Ve bu pit, çocuklar çıldırdı. Neyse. Bu pit 60. seviyeye ulaştığınızdan sonra 1 ve 20. kademesi açılıyor. 20. kademeye ulaştıktan sonra kademe 1'i açıyoruz arkadaşlar. Yani Torment 1'i açıyoruz. 35. seviyeye ulaştığımızda Torment 2'yi, 50'ye ulaştığımızda Torment 3'ü, 65. seviyeye ulaştığımızda da Torment 4'ü açıyoruz arkadaşlar. Ben her konu başlığını sizlere özetleyeceğim. Konu bittikten sonra ondan sizlere söyleyeyim. Şimdi geldik bir altına. Burada Torment zorluklarına göre zırh ve dirençlerimiz düşüyor arkadaşlar. Yani Torment 4'te eksi 1000 zırhımız gidiyor ve eksi 100 tüm elementlere direncimiz de düşüyor arkadaşlar. Hani burasını zaten görüyorsunuz. Hepsini okumama gerek yok. Canavar seviyeleri artık gösterilmeyecek. Oyuncunun veya karakterin seviyesine göre ölçeklendirilecekmiş arkadaşlar. Şimdi bu pitin bu zorluk seviyesini unutmayalım. Dediğim gibi 4 seviye zorluk seviyesi var pitin ve 60. seviye olduktan sonra ilk 20. kademeyi bitirirseniz pitte Torment 1'i kademesini açabilirsiniz arkadaşlar. Burası endgame bu arada, onu söyleyeyim. Ve bir de ekstradan DLC veya sezon 6 hakkında düşünce ve yorumlarımı paylaştığım bir video yapmamı isterseniz yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi aşağı indik. Paragon güncellemeleri, glifler. Gliflerde değişiklikler var arkadaşlar. Glifleri artık normal kabus zindanlarında yükseltmiyoruz. Artık normal kabus zindanlarına tavlamalar, itemler vesaire onlar düşecek. Glifleri ise pitte yükselteceğiz arkadaşlar. Artık pitte yükseltiyoruz glifleri. Size bununla alakalı videoda göstereceğim birazdan. Şimdi artık glif seviyelerimiz eskiden 21'di max. Artık 100. seviyeye kadar yükseltebileceğiz glif seviyelerimizi arkadaşlar. Ve bunu pitte yükselteceğiz. Oyunun endgame'i burası aslında arkadaşlar. Çünkü ortalama 4-5 tane glif koyuyoruz Paragon'a. Ve o glifin hepsini 21. seviye yapmak bile yoruyordu. Şimdi onun 100. seviyeye kadar yükseltmemiz gerekiyor ki karakter gücü gerçekten arttırabilmemiz için gerekli bu. Onu öncelikle söyleyeyim. Şimdi burada glif seviyeleri işte yükseltmeleri falan yazıyor. Buradaki olayı şöyle kısaca anlatayım sizlere. Şöyle diyeyim. Glif seviyeniz örnek veriyorum 10. seviye. Siz pit 50. kademeye girerseniz glifin aldığı XP daha fazla olur. Ama siz pit 5. kademeye girerseniz 10. seviye bir glifi yükseltmek isterseniz alacağı XP daha düşük olur arkadaşlar. Burası bu şekilde söylüyor işte. Geldik aşağıya. Bir glifin maksimum seviyesi 21'den 100'e çıkarıldı. Yani eskiden 21 seviyeydi, artık 100. seviye oldu. Ve 45. seviyede nadir glif aşağıdaki bonuslara sahip bir mücevher parçaları kullanarak efsane bir glife yükseltilebilir diyor. Yani glifin yarıçapı 4'ten 5'e çıktı. Bunu göstereceğim. Glif ek bir ek kazanır. Ek bir özellik kazanıyor. Hemen sizlere göstereyim arkadaşlar. Bu arada hazır şunu açmışken Temper'larda artık sınıflandırma olacak arkadaşlar. Sınıflara göre de özellikler olacak. Hani birçok temper düşüyordu ya, onu artık sayısını azalttılar. O şekilde söyleyebiliriz. Çok ileri gittim. Şurada mıydı? Çok özür diliyorum. Bekliyorum. Ha, burada. Şimdi şöyle açayım. Şimdi burada arkadaşlar şöyle, burası pit. Böyle şey açılacak ve adamın glif seviyesi 45. Tamam mı? Şu aşağı kısımda hiçbir şey yok. Görüyorsunuz. Şurada hiçbir şey yok.
Legendary Upgrade diyor ve Glyph'in seviyesini yükseltiyor. Yükselttikten sonra altta ekstra bir özellik eklendi. Hani burada diyordu ya arkadaşlar, ekstra bir ek kazanır. O ekstra bir ek bu. Yani ekstra bir özellik ekliyor. Ondan sonra Glyph'in bir de yarıçapı 4'ten 5'e yükselir diyor. Yani bu şekilde yükseliyor arkadaşlar. Burada da zaten level 1 böyle, level 46 böyle. Eskiden kırmızı glifi bilenler vardır sezon 2'de. O mantık arkadaşlar. Glif'in 45. seviye yani 46. seviye olduğu zaman glifin alan boyutu bu şekilde yükselecek arkadaşlar. Bunu da bu şekilde söylemiş olayım. Şöyle tekrar göstereyim. Level 1, level 21. 21'de zaten en fazla alan bu şekilde oluyordu. Level 45'te ise alan, özür dilerim, level 46'da ise alan bu şekilde olacak arkadaşlar. Glyph sisteminde böyle yapmışlar. Hemen aşağı inelim. Yani aslında şöyle diyeyim, burası için Paragon güncellemeleri ve yukarıdaki pit için ikisini bağlı söyleyeyim. Oyunun endgame'i burası arkadaşlar. 60. seviye olduktan sonra gliflerinizi kasabilmeniz için pit'e girmeniz gerekiyor. Ve bir glifi 100. seviyeye atabilmeniz için gerçekten bayağı bir vakit ve zaman harcamanız gerekiyor. Geldik aşağıya. Panolar. Arkadaşlar her karakter için bir tane özel pano geldi ve bu panolar şöyle burada da yazıyor. Her sınıf için yeni bir pano tahtası geldi ve bu tahtaların her biri yeni bir efsanevi düğüm ile birlikte gelir diyor. Şöyle bir durum var. Burayı dikkatlice dinleyin. Parantez içinde söylüyorum arkadaşlar. Başlangıç tahtası dahil olmak üzere, yani Paragon'u açtığımız zaman ilk sayfası var ya, orası dahil olmak üzere yalnızca 5 tane Paragon puanı, Paragon tahtası donatılabilir. Yani şöyle anlatayım sizlere. Şimdi mesela sezon 4'te büyücünün 8 tane Paragon tahtası vardı ya, panosu vardı ya. Artık bunu sadece 5 tane ile sınırlandırmışlar. Yani 6 tane Paragon sayfası açamayacağız. Sadece 5 tane olacak arkadaşlar. Hani bu durum ne kadar mantıklı, ne kadar mantıklı değil bilmiyorum. Ama yorumlarınızı da bekliyorum bu durum hakkında. Sadece başlangıç tahtası olarak 5 tane Paragon tahtası açabileceğiz. Daha fazlasını açamayacağız arkadaşlar. Yani Paragon sayfası, o şekilde söyleyeyim. Şimdi şöyle bir absürt durum var. Burada da diyor ki seviye atlattığında kazandığı Paragon puan sayısı eskiden bizim 225'ti. 300'e çıkarmışlar. Şimdi buradaki mantıksızlık şöyle.
Paragon sayfa sayısını 5'e indiriyorsun. 5 ile sınırlandırıyorsun. Daha fazlasını açamazsın diyorsun. Ama sana biz Paragon puanı veriyoruz. 200'den 300 Paragon puanı veriyoruz. Şimdi şöyle bir durum var. Biz zaten 225 Paragon puanımız 5 sayfayla zaten rahat yapabiliriz. Her şeyini doldurabiliriz. Sen niye ekstradan bize 3 tane Paragon, 300 tane Paragon puanı veriyorsun? Yani burada bir dengesizlik var arkadaşlar. Bu muhtemelen değişir diye düşünüyorum. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum bu konuyla alakalı. Geldik buraya. Ürün kalitesi yeniden işleme. Arkadaşlar artık öğe güçleri 750 ve bu 750 öğe gücü düşürebilmeniz için karakterinizin seviyesi 60. seviye olduktan sonra 750 öğe gücü itemler düşüyor. Yani şu item power. Ve daha fazla öğe gücü, yani en fazla 800 öğe gücü item düşüyor ve bu 800 öğe gücü itemi düşürebilmeniz için Torment 1, 2, 3, 4 girmeniz gerekiyor. Yani Torment 1, 2, 3, 4 girmezseniz en fazla max 750 öğe gücü iteminiz oluyor. Öğe güçleri de bu şekilde değişti arkadaşlar. Şu Torment'le alakalı söyleyeceğim şeyler şu. Ekstra büyük ekler yalnızca atalar öğelerinde bulunur. Yani unique itemlerde bulunur. Ve atalar öğeler her zaman bir tane yıldızlı item olur. Garanti olarak bunu söylüyor. Yani garanti olarak bir tane yıldızlı item düşüyor ve 820, özür dilerim, 800 öğe gücü item düşüyor ve sadece unique itemlerde oluyor arkadaşlar. Hemen aşağı inelim. Burayı da anlattım düşünüyorum. Kısaca özetleyeyim. Artık yeni sezonda öğe gücü max 800 ve 60. seviyeyseniz ve Torment'e girmemişseniz 750 öğe gücü itemler düşürüyorsunuz max. Bunu bu şekilde söyleyeyim. Geldik aşağıya. Yeni sınıf ve beceriler ve pasifler. Bunlar değişkenlik göstereceği için ben sadece şöyle görsellerini göstereceğim arkadaşlar. Barbar'da yeni özellik, yeni yetenek. Bu şekilde bir balta fırlatıyor, sonra patlatıyor. Druid de böyle belli bir alandaki mobları sabitliyor, stunlıyor ve öldürüyor, alan hasarı veriyor. Necromancer'da işte mobların, minyonların ruhlarını emerek kendine saldırı gücü, hasar ve mana kazanıyor. Rogue'da ise sağa sola bıçak fırlatarak döne döne savaşıyor. Öyle diyeyim artık. <laughs> Ne diyeceğimi bilemedim şuna. Büyücü de ise iki tane top çıkarıyor. Bir elementlere göre çıkarıyor muhtemelen. Bir tane ateş, bir tane buz çıkarıyor. Belki elektrik de çıkarabilir. Onu deneyip göreceğiz. Her sınıf için 5 yeni pasif. Arkadaşlar her sınıf için 5 tane yeni pasif geliyor. Ve ben önceki videolarımda size söylemiştim. Yeni yetenekleri ve yeni pasifleri de gelecek karakterler için demiştim. Ve 5 tane de yeni pasif geliyor arkadaşlar. Bu yukarıda ekstra 10 tane yetenek puanı veriyorlardı ya arkadaşlar. O yetenek puanlarını da buraya kullandınız muhtemelen. Bunların hepsini okumayacağım. Ben bu site linkini aşağıda paylaşırım. Siz rahatça bakabilirsiniz. Okumak isterseniz okuyabilirsiniz arkadaşlar. Bu pasifler ana yetenek değil, yeteneklerin yanında duran pasifler arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. Şimdi geldik aşağıya. Sezon 6'nın en büyük güncellemesi Rün. Bu Diablo 2'de varmış arkadaşlar. Bu Diablo 2'de oynayan abiler varsa bu rünler hakkında yorumlarınızı bekliyorum. Rünleri şöyle kısaca özetleyeyim sizlere. İki çeşit rün var arkadaşlar ve bu iki çeşit rün, hemen isimleri neredeydi bunun? İsimlerini bulamadım. Biri ritüel, biri de çağrı rünü arkadaşlar. 17 tane ritüel rün, 28 tane çağrı rünü mevcutmuş. Ve toplamda 45 tane rün içeriyor. Yani sezon 2'deki vampir güçleri gibi bir şey diyebiliriz buna. Hemen bununla alakalı videoyu da sizlere göstereyim. Şöyle aşağıya geldik. Rünler burada arkadaşlar. Diablo 2'de varmış bu. Şimdi rünler bu şekilde. Hemen buradan da açıklayayım. Bu rünleri silahlara, göğüslüklere, artı eldivenlere atabileceğiz. Her rünün kendine ait özellikleri var. Burada skill cooldown, burada critical şans, damage, işte onlardan bahsediyor. Burada gördüğünüz gibi pantolona rünleri ekliyor arkadaşlar. Ve ondan sonra burada bir buff aktif oluyor ve savaşmaya başlıyor. Ve bu rünleri de craftlayabileceğiz arkadaşlar. Hemen oraya da gelelim. Bu craft sistemi şöyle. Bu ilk başta beyaz rün düşürüyoruz ve bu beyaz rünleri haritadaki moblardan düşürebiliriz arkadaşlar. Onlardan düşüyor. Düştükten sonra bu Okalist'e geliyoruz. Okalist mu bu? Evet. Yok, şeymiş bu. Mücevheratçı. Tamam. Kuyumcuya geliyoruz. Jeweler yazıyormuş zaten. Burayı okusam bu kadar düşünmeyeceğim.
Kuyumcuya geliyoruz arkadaşlar. Kuyumcu da burada craftlıyoruz ve random şekilde özellikli bir rün veriyor bize. Bu rünlerin 3 kademesi var. Mavi, sarı ve kırmızı. 3 kademeden oluşuyor bu rünler ve bu rünlerin de seviyesini yükseltebiliyorsunuz. Yani mavi ise sarı yapabiliyorsunuz, sarı ise kırmızı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Rünler de bu şekilde. Zaten buradaki yazan şeyleri ben size böyle kısa özet bir şekilde anlattım rünleri. Burada da özellikleri yazıyor. Bu rünlerin hepsini okumayacağım çünkü çok fazla rün var. Ama şu teklif olayını ben anlamadım arkadaşlar. Diablo 2'de de bu teklif olayı varsa, oynayan arkadaşlar varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Çünkü ben şunu anladım burada. 50 teklif kazandıktan sonra işte buradaki özellikle diyor ki bir bekleme süresi olan bir yeteneği kullanın diyor. Yani bekleme süresinde olan bir yetenek varsa bekleme süresi bitmeden o yeteneği tekrar kullanabilirsiniz diyor. Hani burada 50 teklif olduktan sonra mı bu aktif oluyor, yoksa bu 50 teklifin olayı pek anlamadım bunu. Şurayı okudum. Hatta burayı da okudum. Her şeyi okudum ama anlamadım. Bazen anlamıyorum gerçekten. Bilen abiler varsa yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Burada zaten size videoda gösterdim craft sistemini. Aşağıya indik. Party Finder ile cesaretle gezinin. Arkadaşlar yeni Party Finder sistemi geliyor demiştim önceki videolarımda. Burada da yine aynı şekilde söylemişler. Burada nereye girmek istiyorsanız burada hemen grupları kurabiliyorsunuz. Burada zaten şeyler gözüküyor. Grup listeleri. Oradan direkt girebilirsiniz arkadaşlar. Test sunucu özellikleri diyor. Bu test sunucu özellikleri normal endgame'e ulaşmış şeyleri veriyor sizlere. O kadar önemli değil olarak. Geri bildirim nasıl sağlanır? Geri bildirimi sağlamak istiyorsanız PTR ile alakalı veya sezonla alakalı buradan sağlayabilirsiniz. PTR nasıl kurulur videonun başında sizlere anlattım. PTR yama notlar burada işte karakter güncellemeleri, sınıf güncellemeleri, tavlama, glif güncellemeleri yazıyor. Zaten yukarıda okuduğum gibi buradaki değişkenlik gösterebilecekleri için, bir de burada sadece PTR yama notları olduğu için bu karakter güncellemelerini vesairesinin hiçbirini okumayacağım arkadaşlar. Çünkü muhtemelen değişecek. Şimdi videomuz bu kadardı. Yani sezon 6 için ne düşünüyorsunuz? Ben sizlere elimden geldiği kadar hepsini anlattım. Böyle sistem değişiklikleri var. Oyun bayağı bir değişti. Ve sizlere en anlayabileceğiniz şekilde, en basit şekilde anlatmaya çalıştım arkadaşlar her şeyi. Ya, videomuz bu kadardı. Düşünce ve yorumlarınızı da bekliyorum. Dediğim gibi sezon 6 hakkındaki düşünce ve yorumlar ile alakalı bir video yapmamı isterseniz yorumlara da yazabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.